Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir melek nida ederek Ramazan'ın her gecesi şöyle seslenir. Ya bağiyel hayri akbil ve ya bağiye şerri aksir. Ey hayır isteyen, haydi gel, buyur, başla ve ey şer ve kötülük isteyen, kötülüğe son ver, bırak, yeter. Bir ayette Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Estaizu billah. وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ. Seslenenin yakın bir yerden seslendiği gün dinlemede ol, ona kulak ver. Kaf suresi 41. ayet. İsrafil aleyhisselam Kudüs'te bir kayanın üzerinden diriliş için seslenir ve ey eskimiş kemikler, ey yırtılmış deriler, ey dağılmış bedenler, ey paramparça olmuş sinirler, Allah'a dön. Bu nida ve benzeri nidalar gelmeden, iş işten geçmeden hayatta olup özellikle Ramazan'a kavuşma fırsatı bulan müminler artık yeter diyerek hayra, iyiliğe, taat ve ibadete yönelmeli, içinde bulunduğu gaflete, günah ortamlarına yeter deyip son vermelidirler. Başka bir ifadeyle mümin daha önce dört elle sarıldığı yanlışları terk etmeli, iyiliklere ve güzelliklere dört elle sarılmalıdır. Bunu yaptığı takdirde görecektir ki Ramazan'ın dışında helal olan şeyleri Ramazan'da Allah için terk edebiliyorsa, Ramazan'ın dışında yine Allah için haramları terk etmesi kolay olacaktır.
Ey alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ım, bizleri ve bütün mümin kardeşlerimizi yaptığı ve dört elle sarıldığı yanlışları ve günahları varsa sonlandıran, dört elle taat ve ibadete, seni razı eden amellere sarılan, Ramazan'ı gündüzlerini ve gecelerini hakkıyla ihya eden kullarından eyle. Amin.
Hocam meveddet, muhabbet ve Müslüman.
Sevginin sahibi Allah'tır. Sevmek için de yapacağımız tek şey Allahu Teala'yı sevmektir. Bütün razı edilecek odur. Allah'ın razı oluşu ancak kullarını razı etmekle olacağından da onun kullarına güzel davranacağız. Güzel davranmanın iki yöntemi var. Güler yüz, tatlı dil, güzel sözdür. Sevgi, muhabbet de böyle kazanılır. Bu kadar.
Rıza makamı gelinecek en üst makam.
Evet. Teşekkür ederim.
Eğer kullar Ramazan'ın faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi.
Allahu Teala şöyle buyurdu: Kullarımın bana en sevgili olanı, oruç açmakta acele davranandır.
Oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun.
Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir.
Kur'an ayı Ramazan, rahmet ayı Ramazan, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Kur'an ayı Ramazan, rahmet ayı Ramazan, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Aç kalarak, susuz kalarak, gece secdeye vararak, zengin yoksul demeden, rahmetini umarak. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. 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 Şeytanları durduran, zincirlere vurduran, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Şeytanları durduran, zincirlere vurduran, sabrın adı Ramazan, şükrün adı Ramazan. Aç kalarak, susuz kalarak, gece secdeye vararak, zengin yoksul demeden, rahmetini umarak. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyan'ı yazan. Ramazan, Ramazan, Ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyanı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyanı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten, Reyyanı yazan. Ramazan, Ramazan, ezberi bozan, sabrı öğreten.
Ben orada düşündüm. Dedim ki ben bu köye niye geldim? Ben ne yapıyorum? Acaba imamlığı mı bıraksam? Konya merkeze gitmek için. Yani benim burada ne amacım var? Sonra düşünüyorum, okumalar yapıyoruz. Peygamberimiz Mus'ab bin Ümeyr'i Yesrib'e göndermişti. Allah bana da burayı nasip ettiyse vardır bir hikmeti. Sabredelim, şükredelim. Bir gün evde otururken akşam vakti yine yalnızlar oynuyoruz. Roman okuyoruz, kitap okuyoruz. Bir teyzemiz geldi. Kapıyı çaldı. Dedi ki hocam benim dedi İstanbul'da torunum var. Bilkent Üniversitesi'nde hocalık yapan yabancı uyruklu bir hanımefendi, Hristiyan bir hanımefendiyle resmi nikahları oldu. Dini nikah yapacaklar. Buraya da geldiler. Bizim evdeler. Akşam dualarını yapar mısın? Tamam dedim. Benim de arayıp bulamadığım şey. Ön lisans ilahiyat okuyorum o sırada. Dinler tarihinde okuyoruz. Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık arasında, İslam arasında kıyaslar yapıyoruz. Oraya gittim arkadaşlar. Yatsı namazından sonra. Hanımefendi var, beyefendi var. Dualarını yapmadan önce, kaçırır mıyım böyle bir fırsatı? Zaten insan bulmuşum. Çayları yudumlarken ben şimdi yavaştan yavaştan anlatmaya başladım. Ben Türkçe anlatıyorum. Beyefendi İngilizce çeviriyor, hanımefendiye söylüyor. Hanımefendi İngilizce cevap veriyor. Bana Türkçe söylüyor. Eşi, kocası. Böyle gece 2'ye kadar karşılıklı münazara. Kadın diyor ki işte İslam diyor kadınlara değer vermiyorsunuz, kadınlara şiddet var, şöyle böyle var. Ben hepsine cevap veriyorum tek tek ayetle, hadisle. Müslümanların bir takım insanların yaptığı hataları İslam'a mal etmemek lazım. Uzun uzadıya. En sonunda kadın dedi ki ya kafamda bazı şüpheler oldu dedi ya. Acaba İslam mı hak ki acaba? Dedim ben inanıyorum. La ikrah fid din. Dinde zorlama yoktur. Ben size anlattım. Siz bir düşünün dedim. Bu konuyu bir araştırın. İslam'ı iyi bir araştırın dedim. Çok eksik bilgiler var. Dualarını yaptık. Onları İstanbul'a uğurladık. Ertesi gün Bozkır'a gittim hemen. Ahırlı Bozkır arası 15 kilometre. İngilizce meal, İngilizce Peygamberimizin hayatı. Hemen onların adresine postaladım.
Sonra arkadaşlar bunlar bir ay sonra geldiler. Ben ezan okuyorum, kadın ağlıyor. Kur'an okuyorum, ağlıyor. Allah kalbini İslam'a açmış. O küçük köy odasında bir kelime-i şehadetle Müslüman oldu. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tarih kaç? Tarih o zamanlar 2006-2007. Yani şu medya böyle olsaydı o servis edilirdi yani haberleri. Ama ben dedim ki kendi kendime, işte sen Ahırlar Ali Çelçi köyünde bunun için vardın. Her şeye değerdi. Bütün bu yalnızlığa, bütün bu sıkıntılara değerdi. Bütün ömrümü bir kefeye koysanız, o hanımefendinin kelime-i şehadet getirirken gözyaşları içerisinde İslam'a girmesini diğer kefeye koysanız onu hiçbir şeye değişmem.
Hocam meveddet, muhabbet ve Müslüman.
Sevginin sahibi Allah'tır. Sevmek için de yapacağımız tek şey Allahu Teala'yı sevmektir. Bütün razı edilecek odur. Allah'ın razı oluşu ancak kullarını razı etmekle olacağından da onun kullarına güzel davranacağız. Güzel davranmanın iki yöntemi var. Güler yüz, tatlı dil, güzel sözdür. Sevgi, muhabbet de böyle kazanılır. Bu kadar.
Rıza makamı gelinecek en üst makam.
Evet. Teşekkür ederim.
Eğer kullar Ramazan'ın faziletlerini bilselerdi, bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi.
Allahu Teala şöyle buyurdu: Kullarımın bana en sevgili olanı oruç açmakta acele davranandır.
Oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun.
Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Sizden biriniz unutarak bir şey yer veya içerse orucunu tamamlasın. Çünkü onu Allah yedirmiş ve içirmiştir.